Kanun hükmünde kararname ile mesleklerinden ihraç edilen bir ailenin evladı olan Bahadır, geçtiğimiz günlerde bizleri kedere boğmuştu. Evet, bu hafta işte sizlere bu hikayeyi, Bahadır Odabaşı'nın hikayesini anlatacağım. Kimdi bu genç? Ne yaşamıştı ki ardında en küçük bir not ve herhangi bir kayıt dahi bırakmadan böylesi korkunç bir karar alabilmişti? Önce kanun hükmünde kararname ile hem annesinin hem babasının mesleklerinden ihraç edilmeleri, ardından babasının tutuklanıp cezaevine konulması onun çocuk ruhunda ne gibi yaralar açmıştı? Bahadır henüz on bir yaşındaydı. Bir güz gecesi gün bile doğmadan eli silahlı polisler kapılarına dayandığında azılı bir teröristi arar gibi, çok tehlikeli bir suçluyu yakalar gibi bir kalabalıkla gelmişlerdi evlerine. Annesi gözyaşlarına boğulmuş, babası Nurettin Odabaşı apar topar kelepçelenmişti. Mutfaktaki bakliyatların içine, banyodaki çöpe ve odadaki ders kitaplarına kadar didik didik aramıştı polisler. Acaba ne arıyorlardı? Ürkek tavırlarla annesine sokulup sorduğunda bilmiyorum cevabını aldı. Babasına sorsa o bilir miydi acaba? Kesin bilirdi. O her şeyi bilirdi nasılsa. Onun da yanına polisler yaklaştırmıyorlardı. Onlar gidince sorarım diye düşündü çocuk aklıyla. Polislerin giderken babasını da yanlarında götüreceğini nereden bilecekti ki? Babasının bileklerine soğuk demirler takılıp götürüldüğünde, komşuları, arkadaşları ve dost bildikleri kapılarını bir bir yüzlerine kapadıklarında, kendisi de bir K H K'lı olan annesi ailesini bir arada tutmak için didinip çabalamaya başladığında, okuldaki ve mahalledeki arkadaşları senin baban darbe yaptı diye oyunlarına onu almadıklarında, öğretmenleri müstehzi imalarda bulunmaya başladıklarında ve televizyonlarda, sosyal medyada onlara su bile yok, ağaç kemirsinler dediklerinde büyüdü çocuk Bahadır. O meş'um on beş Temmuz'a kadar sıradan bir öğretmendi babası Nurettin Bey. Üniversiteyi Azerbaycan'da Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde okumuş, bir süre orada çalıştıktan sonra ülkesine hizmet etmek üzere ailesiyle birlikte memlekete dönmüştü.
Nurettin Bey iyi bir insandı. Evlatlarına da hep iyi olmalarını salık vermişti. O halde neden mahkeme hakimi üst düzey elebaşı demişti babası için? Elebaşı ne demekti acaba? Onu da bilmiyordu Bahadır. Ah ne olurdu babasına sorabilseydi. Ne olurdu tüm bunlar bir kabus olsaydı. Babasının pehlivanıydı Bahadır. Birlikte güreşeceklerdi çıkınca. Halı saha maç yapacaklardı daha babasıyla. Baba oğul erkek erkeğe takılacaklar. Hep birlikte pikniğe gidecekler, mangal yapıp eğleneceklerdi. Evet, bu zalim mahpusluk bitince bir sürü planları vardı. Karnesini getirdiğinde babası onunla gurur duyacak, sırtını sıvazlayıp işte benim aslan oğlum diyecekti. Biraz daha büyüdüğünde araba kullanmasını öğretecekti babası. Uzun yola gidecekler, evde birlikte cemaatle namaz kılacaklardı. Bahadır her sendelediğinde baba çınarının gölgesine sığınacaktı. Gel gelelim parti rejimi, yargı sistemi Nurettin Bey demir parmaklıklar ardına Bahadır'ı gitgide kendi iç dünyasına tıkmıştı. Ne zaman birileri anne babasını sorsa çaresizce kala kalıyor, ne cevap vereceğini şaşırıyordu. Yalnızlaştıkça daha da içine kapandı Bahadır. Bu yalnızlık onu müziğe ve yazmaya yakınlaştırmıştı. Elinde kalem sürekli bir şeyler yazıyor, hayata bu şekilde tutunuyordu. Büyük hayalleri vardı Bahadır'ın. Beni yurt dışına götür diyordu amcasına. İdealleri, umutları vardı her genç gibi. Dallarını kırmak için uzanan ellere inat, her daim yeşertmeye çalıştığı masum hayalleri vardı Bahadır'ın. Ha bugün ha yarın derken tam dört yıl geçmiş gitmiş. Mevsimler dönmüştü takvimlerde. Ancak Bahadır için tek bir mevsim var gibiydi.
Hazanı yaşıyordu o hassas yürek. Yokluklar, yoksunluklar, dışlanmışlıklar ve tutsaklıklar onun o çocuk ruhunu yaşlandırmış, içinin renkleri solmuş, kısa ömrüne yakışmayacak bir şekilde ölümü çokça düşünür olmuştu. Ve o karanlık gecede artık taşıyamadığı yükünü de alarak çıkıp gitti evden. Biraz hava almak için kapıyı çarpıp çıkmıştı. Annesi arkasından seslendi. "Vakitlice gel Bahadır." Buna nasıl karar vermişti? Tam olarak hangi noktada pes etmişti? Ailesine yaşatılanlar karşısında nasıl ezilmişti bilemeyiz. Ancak ilerleyen saatlerde Bahadır o yorgun bedenini oturduğu apartmanın onuncu katından boşluğa bırakarak sevenlerine büyük bir keder bıraktı. Ve o gece on beş Temmuz kumpasının ardından karartılan hayatlara bir yenisi daha eklenmişti. Kara haber tez duyulurdu. Bahadır'ın kara haberi de önce annesine, dedesine, ardından Medrese-i Yusufiye'de çile dolduran babacığına ulaştı. Cezaevinde psikologlar verirdi kötü haberleri. Bir mahkum ne zaman psikolog çağrısı alsa dizlerinin bağı çözülür, ailesinin sağ haberini alabilmek için dualar ederdi. Nasıl büyümekte olan dalın üstüne düşen bir damla onu yıkardı, işte öyle devrilmişti gencecik bir fidan Bahadır. on altı yaşında pırlanta gibi bir genç olan Bahadır'ın naaşı ona en yakışmayan yere musalla taşının üstüne konulmuştu, buz gibi bir havada. on bir yaşından beri ötekileştirilmiş, etiketlenmiş, hayatın her alanında dışlanmış, hedef gösterilmiş, umudu elinden söke söke alınmış, üstüne kırmızı boyayla çarpı atılmış, ismi gibi bir Bahadır'dı o. Karlı bir günde ellerinde kelepçelerle zar zor yetişebildi Nurettin Bey. Pehlivanım dediği oğulcuğunun cenaze namazına. Hıçkırıkları en katı vicdanlarda bile makes bulurken dudaklarından tek kelime isyan dökülmedi acılı babanın. O halde bile misyonunu düşünüyor, biz özel sebeplerden dolayı evladımızın yanında olamadık. Fırsatınız varken siz evladınızın ellerinden tutun. Onlarla vakit geçirin diyordu insanlara.
Evladını toprağın bağrına bıraktığı anda bile iyilik düşünen, insanlara sevgisini yitirmeyen bir baba, bir kul ve bir öğretmen Nurettin Bey. Acısıyla da öğretiyor, kederiyle de pusulasını yitirmiyordu. Hüzünlü kalbini Rabbine açıyordu.
Ya Rabbi, hasreten evladıma Bahadır'ın ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle. Ve onun günahlarını affeyle. Belki günahı vardı, yoktu bilmiyoruz ama Ya Rabbi, senin merhametine, senin rahmetine muhtacım. Kimseye muhtaç bırakma Allah'ım. Ne olur Ya Rabbi, Bahadır'ımı da merhametinle muamele eyle. Ben sahip çıkamadım. Sen merhametinle muamele eyle. Ama inan Rabbim, elimden geleni yapmaya çalışıyordum ama elimden geleni yapamadım. Sen beni affeyle. Sen beni affeyle. Yolundan ayırma. Dinden, imandan ayırma. Şu milletimizi, devletimizi hem güzel günahkar gözlerden uzak koru ya Rabbi, ne olur. Ya Rabbi, sen affeylemezsen kim bizi affeyleyecek? Kim sen bizi bağışlamazsan bizi kim bağışlayacak? Kalplerimizi evir çeviren sensin. Ne olur ya Rabbi, kalbimizi sırat-ı müstakimden ayırma. Bugün evladımı gömdüm, beni nizamdan, haktan ayırma. Annesini, kardeşlerini hakikaten ayırma. Doğru bildiğimiz hakikaten ayırma. Kur'an'ın yoluna gitmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu yağmur soğuk da olsa senin nimetin, gelen senin bereketin olduğunu inandığımız için buradakilerin affına sığınarak haklarını helal etsin ya Rabbi. Ya Rabbi, günahlarımızı akrabayı talikat baktığımda gözlerini herkesin görüyorum. Hepsi benim canım ciğerim ama Rabbim işte istihdam etti dedik, Nurettin beş yıl bir yerde duracağım dedi. Orada durup uzak kaldık. Rabbim de bir gün gel der, geliriz. Benim isteğim ve sözüm son sözüm. Benim Bahadır bu yaşta herkesin kendi çocuğu var. Ne olur herkes kendi çocuğuna elinden geldiğinin fazlasını sahip çıksın. Onlar bizim emanetimiz. Çok zahmet çeken akrabayı talikat özellikle çok zahmet çeken asker kardeşlerimiz hiç akrabayı talikatı değil ama vazifesi geldi ama bugün arabada ettiler, her şey yaptılar. Ya Rabbi onlar da güzelliklerle ihsan eyle, onların da günahlarını affeyle ve bizi razı olduğun kullar zümresine dahil eyle. Rıza lillahi El Fatiha.
Evet değerli dostlar, lütfen başınızdan geçen yaşanmış gerçek hikayelerinizi bizlerle paylaşın. Ümide Yolculuk programımızda anlatalım. Sizlerle aynı duyguları bizler de paylaşalım. İnsanlığa hizmet olsun. Ne dersiniz? Haftaya tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.